Mahallenin ağası. Araba çalışınca merak etti. Hemen kalktı bakıyor. Şimdi de bana mı saldıracak? Sakın bana saldırma. Bak araba gidiyor. Bak bak bak. Bak gidiyor araba bak. Git. Ha. Bak. Hangisi gitti bak. <laughs> Gitti mi araba? Meraklı seni ya. Mahallenin muhtarı ya. Her şeyden haberi var. Herkes tanıyor bunu yoldan geçen. Sokaktan geçen herkes tanır. Durup resmini çekiyorlar. Aa, geri geldi araba. <laughs> Sor bakalım niye geri geldi? Prens. Muhtar prens. Muhtar prens. Canım ya benim. Hı. Sabahtan beri yatıyor. Oradan kral. Bakıyor oradan dışarıya. Kral ya. Kral. Ne yapıyorsun orada? Gel yanıma gel. Gel. Herkes tanıyor onu. Herkes. Kimselere poz verme oğlum. Tatlışkom.